Başlattım.
Gel bakalım. Eski dostumuzla yeniden karşılaştık.
Ben ikisini de tutturamadım. Ben nasıl bir kolsuzum? Üçüncüsünü tutturdum.
Ben hepsini tutuyorum.
Oo, kırk sekiz vuruyor. kırk sekiz vuruyor.
Kaç Gökhan, kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Abi çok güçlü.
Hiçbirini tutturamıyorum.
Öldüm ben bu arada, öldüm ben, öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Allah kahretsin, öldüm. Biraz kötü mü fikirdi ya? <laughs> Benim Pegomax'lı lan. Kanka T'ye basılı tutup şey yap. Pasif al.
Seviyor. Hangi meyveyi seviyor bizimki?
Aga şey, Mejo'yu çok seviyor.
Mecnun çok.
Allah kahretsin, ben fana ayarlamayı unutmuşum. doksan bire çıktı pezevenk.
Full fanda ayarlı oynayacaksın kanka.
Fan kendisini sıfırlamış kanka ayarını.
Nerede bizimki?
seksen üç oyunda burada burada. Videoyu bu arada başlatmayı unutmuşum abi burada.
Araya.
Yani kestim ya. Gelirken buraya başlatmayı unutmuşum. Arkadaşlar burada bayılttık bu arada gelirken.
Aynen.
Burada lütfen bize kızmayın. Bölüm biri çok kötü bir yerde bitirdiğimin farkındayım. Ama merak gerekiyordu. Pihamu'a da eğitelim lan.
Merak ediyorum.
Pihamu'a da eğitek.
Bizim şeyler nerede? Her sabah kahvaltıda domuz eğitim.
Eğitelim diyorum, öldürme hayvanı. Hayvanı gidiyor öldürüyor ya. Bir şey çıktı benden ama. Ee, bu eğitile koysun aga.
Direkt Trike çağırsana.
Trike'ye mi? Aga terzi eğitilsin. Eğerini yapalım. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra ee, bir Bronto'ya girişelim diyorum.
Hayır.
Ha, dalmak anlamında girişelim.
Kanka da bak daha terziye yetmedi bizim okumuz.
Oh. Benim hala sekiz tane var bayıltıcı okum bu arada. Haberin olsun. İstiyorsan vereyim.
Yok.
Tamam. Bizim, benim etler çürüdü mü?
Terzi yeri.
Bakayım. Çürümüş abi. yetmiş üç tane çürük etimiz var.
Benim de var. Ee, ben burada
E, trikelerden arka toplarız. Ben bir bakayım abi. Spino yok değil mi bu yakınlarda?
Trike nerede? Trike'yi çağırsana Gökhan ya. Trike'yi niye çağırmadın?
Mega getireceğim getireceğim şimdi, bir dakika.
Getir. İkisini getir. Narko. Narko vereceğiz.
Tamam bir dakika.
Demir lazım.
Demir mi?
Evet. Trike yeri.
Kim o? <gasps> Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bizim hayvanları bence o e, terzinin o tarafa taşıyalım.
Niye?
Kanka burada Karno da var. Ananı satayım. Spino ile Karno var kanka. Kanka gel, Karno, Karno kanka, Karno.
Tamam geliyorum.
Karno'yu eğitik oğlum.
Lan oğlum okum yok diyorum. Karno'yu eğitek diyorum.
Benim var, benim var, benim var. Sen sapanla.
Bekle.
Karno benimdir bu arada. Söyleyeyim.
Ya sus Gökhan ya.
Oğlum sana terziyi veriyorum o kadar bak.
Ha, paylaşım yapıyorsan.
dört seviyeymiş Karno. Neyse bayılttım.
Tamam.
Evet koydum kanka, ben trikelere e, trikeler direkt bak. E, geriye doğru git, oradalar direkt. Bizim kuş bu arada arkadaşlar kuşa gittik biz, onu da söyleyeyim. Aga biraz fazla kasıyor benim oyun. Oğlum sen nereye atladın, şu tarafta? Aa oyun biraz kafayı yedi.
Çağırma tuşu ne bunların?
J veya T fark etmiyor, ikisinden birisini kullan. Trikeleri ben de öğren. Aga bir yandan da e, hem bataryayı kontrol etmek zorunda kalıyorum falan, zor oynuyoruz arkadaşlar bunları, o oyunu. Ark biraz fazla optimizasyon isteyen bir oyun. Kanka ben bu- taşıyorum bu arada bu eşyaları falan.
Tamam da kanka şimdi bir dakika.
Çünkü kanka Spino var ve e, Spino'nun kaç level olduğunu falan bilmiyoruz. Bizi tokatlayabilir.
Terzi nerede? Terzi nerede?
Terzinin ben biliyorum nerede olduğunu, sıkıntı değil.
Am, ya ama kalktıysa.
Ya onun kalkmaz ya.
Ne taraftaydı? Ha terzi büyümüş lan.
Eğitilmiş mi?
Ha.
Aa bizim Karno da eğitilmiş. Karno'nun adını Zurna koyacağım. Neden bilmiyorum. Bir an aklıma bir zurna dürüm geldi. Ya direkt zurna dürüm yapacağım. Ha, zurna dürüm. Çok güzel bir isim o.
Sana da bir gün, sana da bir gün yapacağız eğer.
Ee, Pitara'yı sonra mı getirsem ya?
Demir.
Ya Pitara da gel.
Demirler en çok nerede çıkıyor?
He?
Demirler nerede çıkıyor olduğumuz alanda Gökhan? Götür beni demir yer.
Bizim olduğumuz alanda demir yok kanka çok.
Tamam, demir yerlerine götür beni.
Tamam götürürüm. Pitara'yı eğer yapsana.
Tereye eğer. Tereye eğer. Bakayım.
Ee,
iki yüz otuz derin, yetmiş beş kitin keratin, yüz yirmi beş lif istiyor.
Kitin keratin böceklerden çıkıyor.
Ya deri Gökhan, deri, deri bizim sorunumuz, tamam mı? Bizim karnı eğri yaptıktan sonra çok fena deri kasmamız, hayvan öldürmemiz lazım.
Tamam o zaman şey yapalım. Ee, bir burada yakınlarda bir ada var. Orada fena demir çıkıyor. Oraya gidelim. Pitara'ya eğer yapmamız lazım ama onun için.
Ya da biz bir kasılıp abi gelelim, ben bunları da taşıyayım. Çünkü gerçekten uzun sürecek aga bunları kitin keratin toplamak. Dereyi falan toplayalım, kitin kerati hallederiz.
Karboyu karbo kes.
Tamam. Şimdi bak kanka, videoyu burada kesmeyeceğim. Şey yapalım. Dereyi falan toplayalım aga. Ee, kitin işine gelince şey yapalım iş, e, ye- videoyu keselim toplayalım aga. En iyisi öyle olur. Çünkü gerçekten uzun iş. Ne oldu lan, bir an mouse gitti. Ben getirdim bu arada hayvanları. Kanka benim şey nerede, Bay El?
Bilmiyorum.
Benim Bay El burada bir yerdeydi ben kapışırken terziyle. Lan benim ben şeye basmışım yanlışlıkla. Bizim Bay El yaşıyor mu? Olur öyle şeyler. Kanka bizim terzi bir tık tokatlamış da. Şu zırhımı giyeyim ya tamir edip. Akşam oluyor.
Abi domuzun seviyesi kaç ya? Vur vur ölmüyor. Ah.
Bizim trikeleri getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Tamam. Spino var çünkü aşağıda diye duramayız aga. Sıkıntı.
yetmiş deri için adamı yarım saat kovaladım hayvanı ya.
Terzi abi. Heh, tamam. Terzi abla mı abi mi? Abi. Sen yemek durumun iyi lan aslında. Şöyle biraz daha verelim sana yemek. doksan beş yetmiş altı falan vuruyor oğlum. Bu terzi efsane bu arada ha.
Ah.
Ya bu arada arkadaşlar terzine soruz. Biz de terzi olmadığını biliyoruz da. Terzi koyalım hatta, hatta adını, öyle daha mantıklı olur. Terzi. Terzi. Terzi Api. Tamam, terzi Api.
Nerd gözü.
Aga e, biz biraz pitara için eğer malzemesi toplayalım sonra gelelim.
Ee, ev yapalım Gökhan ama dur ev Gökhan ev yapalım ama samanla yapmayalım yoksa T-Rex'in bir osuruğuna patlar ev.
Abi tamam başlattım başlattım. Kanka şimdi pitara. Tamam. Var arkadaşlar e, evde şu an e, arkada robot süpürgesi var teyzemin malum. Sesi geliyorsa özür dilerim.
Üü, bana gelmiyor.
Ya kayda geliyor olabilir ha, gidiyorsa da. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz, ben şu kapıyı kapatayım.
Oba tamam. Şimdi e, seni dedim adaya götüreceğim Nevzat.
Götür bakalım.
Yolumuz biraz uzun.
Bu köpek balıkları niye karada yüzüyor?
Aşağıda Sarko var. İnan bilmiyorum. Su, suya da e, suyun da bir zamanı var. Suda da bir zamanda eğiteceğiz hayvanları. Bir zaman.
Onun için kıyafet yapmamız lazım.
Aynen o işte de biraz uzun var. Uzun süre var.
Ha bak ileride.
Ama burası değil, burası değil. Yani sen ah şurada. Hayvanın biraz dinlenmesi lazım. doksan bir seviye maşallah lan. Setimi giyeyim ben.
Sıçtı biraz. Botumu niye aldın hayvan?
Allah yarasın. Ha, bu arada bunun eti kalmamış lan. Biraz et koyak hayvanın içine. Lan deri koydum yanlışlıkla. O kadar T-Rex geliyor sandım. Bronto'ymuş ya.
Sen de T-Rex böyle bir ses çıkartabilir mi Gökhan? Ha burası mı?
Yürüme sesi olarak diyorum. Gene bak geldi kapının önüne. Allah'tan kapı kapalı. Sen şöyle bir olduğun yerde dur, alacağım.
Al beni. Al beni.
Bekle hayvan geri bir kazansın enerjisini. Boşa gitti. Tamam doldu. Vay Quetzal.
Elleme Gökhan. Elleme hayvanı.
Bize dalmaz aslında.
Gidelim biz.
Dalmaz bize, dalmaz.
Gittiğimiz yere gidelim. Gittiğimiz yere gidelim biz.
Şu an zaten ona eğitmemize imkan yok.
Bu Pitara'ya platform yeri takılıyor mu?
Hayır. Senin ben fantezine tüküreyim.
Of ya.
Aslında arkada veya bir dakika dur dur.
Burada kunduz yuvası ya da dur ya. Geri dönüşte bakarız ona. Etrafa bu arada bak kanka. İşimizi gereken bir hayvan görürsek eğitelim. Geri dönüşte.
Gökhan okumuz yok.
He.
Okum yok.
Benim benim bir tane kalmış. Bir şey olmaz oğlum, sapanla girişiriz ya.
Allah bak.
Bak vurma hayvana, vallahi bırakırım seni.
Ya bırak yüzerim ki ben ileriye kadar.
Bir tane o zaman azıcık hız basalım ya. Enerjisi umarım yetişir bu arada oraya kadar.
Enerji biterse suya dalar yatarız.
Ya hayvan nasıl gelecek?
Yatar o yatar. Nefesim tutsun az. Oy Bronto cenneti.
Burası kanka e, pasif yer. Burada dalmadığın sürece kimse sana dalmaz.
Stego be.
Robot hem de.
Dağın tepesine koy beni. Koy beni.
Ama ben burada dinlersem burada şey, oğlum ne yapıyorsun? Normal taş niye kırıyorsun?
Normal.
Gel gel. Onlardan niye kırıyorsun oğlum? Normal taşı niye kırıyorsun? Mal mısın?
Biri sıçtı. Nerede?
Ee, ben olabilir. Lan kaldım oğlum, çıkamıyorum ki yukarı. Gel gel. Bak şimdi burada metal taşları var.
Elektronik stego var.
Onları boş ver şu an, gel.
Dur dur. Taşın arasında uçuyorum şu an. Dur.
Taşı kır. Baktasın şu anda. Buradan toplayayım aga metalleri. Buradan birkaç hayvan öldürek gidek istiyorsan.
Stego'yu çek. Nerede? Oy kocaman.
Abi çoğunlukla taş çıkıyor.
Abi metalle çıkıyor.
Aa, çoğunlukla taş çıkıyor ama.
Aynı taşı kırdığımız için oldu Gökhan.
Ha. Normal taştan az metal çıkıyor. <laughs> Neden acaba? Gel gel, burada daha olması lazım ama. Ah ooo. Kanka gel en büyüğünden, en büyüğünden.
Ay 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 uy taşa bak.
Hepsini sen kaptın ama. Neyse sana bu, sana vereceğim, hiç sıkıntı yok. Of.
Zaten bana veriyorsun taş.
Daha var mı? Daha var mı? Daha var mı?
Ben dağın tepesini geziyorum ya.
Bronto'nun kafası yemin ederim Jurassic World'daki Brachiosaurus gibi abi. Her filmde bir kafası gözüküyor şerefsizin. Ha gel, burada da var.
Oy oy oy.
Baltam şey kazmam kırıldı.
Tamam yenisini yaparsın.
Yapıyorum.
Bayağı metalimiz oldu ha.
Birazcık hız vereyim kendime.
Bir de bayağı da taşımız oldu Gökhan.
yirmi seviye oldum, evet. Maalesef bayağı bir. Oğlum gel, burada üç tane cevher var.
Oy.
Sen ona giriş, ben buna giriş. Bayağı bir topladık bu arada.
Dur şurada drop var.
Abi oyuna da biraz drop giriyor ama. Bir yine de ne olur ne olmaz bir sıcaklığa bakalım. seksen tam güzel. Video bitişine yetişiriz. Bir base yapıp videoyu bitirelim bence.
Şey yapalım mı? Üçüncü videoyu da bugün çekelim.
Yok yok. Üçüncü video bir konumuz da olacak.
Eğleniyorum lan ben oynarken.
<laughs> Tabii sıfır hileyle ben de eğleniyorum.
Bayağı cevher var.
Yeter mi bence bu kadar?
Yeter ya.
Sana ne kadar oldu?
Bende, bende şu an
Ben de seksen yedi.
doksan dört tane var. Yeter ya, bayağı yeter hem de. Hem de bayağı yeter. Çok yeter.
Ama i-, iki tanesi bir tanesini eşdeğiyor.
Ha?
İki tane e, aa, oha renge bak. Neyse iki tane şey kanka. Nere? İki tane metal cevher bir tane e, külçeye de eşdeğiyor. Gel lan şunu da kırak.
Tamam yetiyor yetiyor.
Gel şunu da kırak.
Bir sonraki gelişimizde de geliriz buraya.
Aynen. Hatta buraya yerleşiriz belki, bilmiyorum. Teleport şeyini halledelim biz aga.
Buraya yerleşiriz.
Diğer bölümlerde.
Teleport sonraki bölümlerde.
Aynen. Teleport zamanında buraya geçeriz biz. Allah kahretsin, aşağı düştüm.
Vallahi artık fena eğleniyorum ha.
Ah.
Normalde oynarken hiç eğlenmiyorum. Çünkü sürekli hile yapıyordun Gökhan.
Şimdi sus.
Ben artık bu oyunu başlar başlar bitiririm beraber.
Ee, aga şöyle e, gidelim. Pitara'yla binelim.
Yani git hayvan.
Geri dönerken şu kunduz yuvalarını da yağmayal-, yağmalayalım.
Sen berbat bir adamsın.
Ne?
Şu ilerlerde var mıdır?
Anlamadım.
İlerlerde taş var mıdır? Hayır şey demir.
Yok.
Yoktur.
Şu an bitirdik.
Al demir.
Onlar respawn olsun. Ya ya ye, ye, çıkamıyorum.
Çok gerçekçi oyun.
Şey <clears throat> E, e, şöyle buraya, buraya görmediniz arkadaşlar. Tamam. Neredesin Nevzat?
Arkadaki düştüğün yerdeyim. Yani fly attığın yerdeyim.
Sus sus. Atmadım öyle bir şey.
Aynen yapmadık öyle bir şey. Gökhan.
Tutamadım. Nevzat sana var ya bir şey diyeceğim şimdi.
Gökhan. İki elinle bir sıkı tutturamıyorsun ha.
<laughs> Neyse aga biz geri dönelim.
Bu demir şey eritmemize yarayan <laughs> stegolara bak. <laughs>
Hayda. <laughs> Oğlum master kalmışlar lan. Neyse.
Vuralım bizi takip etsinler. <laughs>
<laughs> Oyna lan.
Oo, oo. Et sıyıralım mı şundan ya?
Önce hiç bulaşmayalım. Bize bir tane vurursa gebeririz.
Ben gebermem de sen geberirsin.
Evet. Aga burada videoyu kestim. Şöyle hemen hızlıca gidelim biraz.
Samandan yapmayalım evi. Ahşaptan yapalım. Lütfen.
Tamam.
Beni niye bırakıyorsunuz?
Bekle bekle. Tamam aga geldik. Gel. Evet Sarko falan var ama. Oha! Şey. Ee, küçük bir arıza.
Aksaklık oldu biraz.
<laughs> Abi bug ya, bug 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 olmuş.
Zekalı Gökhan. Bug olmuş. Yanlışlıkla oldu. Hile değil. Sadece hızlanmak için yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa her yere böyle gitmiyoruz.
Vallahi orada yapmıyoruz şakasız.
Sizi sıkmamak için arkadaşlar. Yani güvenin bize. Güvenin.
Ya gerçekten amele kadar yol gideceğimiz yerlerde gerçekten açıp şey yaparız orada. Şimdi burada bir ara kunduz yuvası varsa yağmalayacağım. Lazım çünkü.
Kunduz tek atmazsa bize.
Ha, metal sete tek atan hayvan kanka. Aga baksana bir buralarda var mı hiç?
Bir bakım yok yok ha.
Bir inip bakak ya. Oğlum orman arasında yapıyorlar çünkü de çoğunlukla. Sula, suya da bak.
Cennet bahçesine gidek ya.
O, oradan bayağı fazla sarko var ama öldürürler bizi. Şu anda.
Gökhan gel gidek ya, gidek gidek. Gidek sabah bakarız.
Tamam.
Sabah bakarız.
Şimdi Troodonlar tarafından tecavüze uğranmaya hiç gerek yok bence.
Aynen. Tatlı hayvanlar ağzının sesini istemiyor. Ayaklarını yakın senin hayvan. Bak bağırıyor. Yapma yapma.
Bir geriye gidelim abi. Rafineri ocağını yapalım. Ondan sonra bence bitirelim. Ben ne olamaz bir kere daha kontrol edeyim sıcaklığı. Tamam, güzel.
<laughs>
<laughs> Paranoyak oldum. <laughs>
Gökhan nereye bıraktın evi ama?
Ev mi? Ben biliyorum yerini, sıkıntı değil.
Biliyorum. Tamam. Gökhan bizi boss fight'e götürmüyorsun değil mi?
<laughs> Yok yok, merak etme. Bak sen, bak kanka, neden oradan kaçtık biliyor musun?
Neden?
Bak bekle, sana küçük bir arkadaşı göster. Ama gerçekten küçük kanka. Küçük bir arkadaş. Bekle. Ya çok büyük bir sebep değil, anladın mı?
Seninki mi?
Küçük bir sebepten dolayı.
Seninki mi?
Ya. Kanka aşağıdakini görüyor musun?
Aşağı... <laughs> Ha, tamam tamam. Anladım.
Küçük bir sebepten.
Biz uzaklaşalım.
<laughs> Küçük bir sebepten.
Uzaklaşalım biz. Bayağı küçükmüş hem de.
Evet. Çok bir sıkıntı değil yani, anladın mı?
Aynen. Broodmother'ı dövelim biz.
Ee, heh, tamam, bizimkiler burada. Tamam. Ya şöyle geç yanıma. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla Ark videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bunları yorumda belirtmeyi de unutmayın. Buradan Edit Zort'a gene kalp bırakıyorum. En son e, nerede kim osurdu yazmıştı. Cevabımı verdim. İstiyorsa bakabilir. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.